CraftRise Olaylar Bülteni'nden herkese merhabalar. Ben Erkan Pifi. Bu haftanın bültenimiz ile sizlerin karşınızdayız. Bültenimizin genel bir özetini yapacak olursak, haberlerimiz, oyun içi haberlerimiz ve genel haberlerimiz olmak üzere iki kısımda sizlere aktaracağız. Hava durumumuz ve CraftRise Süper Ligimizdeki son durum sizlerle olacak.
I don't want your number, no. I don't
Bültenimizin ilk bölümünden tekrardan merhabalar. Oyun içi haberlerimize hemen başlıyoruz. Skywars'ımızdan başlamak istiyoruz. Roslav'ın Skywars sıralaması salmasıyla Mekket ile Skywars'ta birinciliğe oturmuştur. Şu an diğer rakiplerine en az otuz K puan farkı atan Mekket ile bir rekora imza atmaya gidiyor. Roslav sıralamayı salmasıyla birlikte şu anda sekizinci sırada yer almakta. Akıllarda merak edilen soru ise neden Roslav Ivanus ekibini tuttu, sıralamaya başladı ve bir müddet sonra saldı? Merak edilen sorulardan bir tanesi. Hemen bir diğer oyunumuz olan The Bridge oyunumuza geçecek isek. E, The Bridge oyuncumuzda H Z Von Ciripte adlı oyuncumuz yüz on üç bin puanla lider durumda. İkinci olan Zemir Bey ise kırk beş K puanla herkesi aklında kalan bir soruya cevap veriyor. Daha doğrusu bu soruyu milletin aklına sokuyor. Ben bu kadar sürede kırk beş K kasıyorsam bu adam nasıl yüz on üç K kastı? Acaba illegal mi? Ve unutulmaz anların, güzel geçmişlerin yadigarı olan Survival Games oyunumuzda ise CraftRise sunucumuzda Rameon M C kırk K puan ile birinciliğe göğüslerken hemen arkasından otuz sekiz K puan ile Broken Simon geliyor. Acaba ay sonunda birinciliği kim alacak? CraftRise'ımızın patlamaya hazır bir bomba oyunu olan Egg Wars'ımızda ise CraftRise Discord adresinde yetkisi yeni alınmış olan biri var ve seksen iki K puan ile Matthew birincilik sırasında. Bizlerin aklındaki soru ise acaba Matthew neden yetkililikten alındı? Yoksa yetkililer arasında önceden de birçok yalan haber diye bildirilen yetkili tartışmaları mı devam ediyor? Ve günümüzün en popüler oyunu olan Bedwars oyununda ise uzun zamandır özlemini duyduğumuz Kadir Asa Y T B R, Osman Baki üç gibinin sıralamayı salmasıyla ardından tekrardan birinciliğe oturdu. Ve kendisiyle özel olarak yaptığımız röportajında ise CraftRise içerisinde Bedwars kasma rekorunu, altını çizmek istiyorum, Bedwars kasma rekorunu kıracağını ve yüz seksen bin puanı geçmeyi hedeflediğini söyledi. Çok uzun süre beklemiş olduğumuz Arena P V P oyununda ise Global Elo sıralamasında tekrardan Broxin adlı oyuncumuz dokuz bin altı yüz seksen puanla birinciliğe oturdu.
U S T Meetup'ımızda ise Yasan Reşitoğlu on sekiz K puan ile tekrardan özlemini duyduğu birinciliği elde ediyor. Bir elin bile otuz ya da kırk dakika sürebileceği U S T Run oyunumuzda ise Z Glimpse adlı oyuncumuz beş K puan ile birinciliğe oturmuş durumda. Bültenimizin ikinci bölümünden herkese tekrardan merhabalar. Bu bölümümüzde ise CraftRise'ımızı kapsayan haberlerimizi sizlerle sunacağız. Bu haberlerimizin birçoğu YouTube dünyasındaki gelişmelerden sizlere aktaracağız. Hemen beklemeden başlamak gerekirse, CraftRise'ımızın utangaç yüzü olan ve çok kısa sürede iyi yerlere gelmeyi başaran Çağla Keylan son videosunda artık yeter dedi. Kendisine karşı yapılan bot iddialarına çok sert cevaplar verdi. Bizlerin yorumunu soracak olursanız kişilerin emeğine saygı duyalım lütfen diyorum. CraftRise'ımızın eğlenceli yüzlerinden olan Canavar ise geçen günlerde kendi Discord sunucusundan bıraktığını duyurmuştu. Geçtiğimiz saatlerde ise tekrardan başladığını duyuran Canavar kendisini seven kitlesini çok memnun etti. Ama birçok kişinin aklında kalan tek bir soru vardı. Acaba prim amaçlı mıydı? CraftRise'ımızın sevilen P P'cilerinden olan Ahmet P P ise kısa bir aranın ardından tekrardan YouTube'a başladı. Değişik tarzlarda içerik sunarak genel kitleye hitap etmeye çalışan Ahmet Başkan bir saatlik Skywars canlı yayını ile Yağız Zol'un kırmış olduğu rekoru tazeledi ve rekorun süresini bir tık arttırarak rekora kendi imzasını atmayı başardı. CraftRise'ımızın unutulan çocuğu Poyraz Alos ise uzun bir aranın ardından YouTube kanalına geri döndü. Videolarını daha düzgün bir şekilde atacağını dile getiren Poyraz şimdilik bu sözünü tutmuş durumda. Çok kısa süre içerisinde nice yüz binlere ulaşabilmesi dileğiyle. CraftRise'ımızın sevilen yüzü çok fazla uğraşmasına rağmen kısa süre içerisinde yüz K olamamış gönlümüzün sahibi Yağız Ol ise sürekli olarak hiç ara vermeden sevenleriyle buluşmaya YouTube aracılığıyla devam ediyor. CraftRise'ımızın sevilen kaptanı, pilotumuz Atahan Bey ise son zamanlardaki çeşitli içerikleriyle kitlesini genişletmeye, T V'deki canlı yayınları ile birlikte ise bizlere neşe kaynağı olmaya devam ediyor. CraftRise'ımızın yaşlı dedesi Erşen Şen yeni almış olduğu bilgisayarı ile tozu dumana katmaya devam ediyor. CraftRise'ımızın P P gururu ve Survival Games'in aşığı Göksel Kırcı ise şu son zamanlarda başı hilelerle bir dertte. Kendisinin bir gün YouTube platformunu hileler yüzünden kapatmaması dileğiyle. CraftRise'ımızın saygıdeğer moderatörü Rauf Bey ise bir aylık bir süre içerisinde sevenlerinden ayrı kaldı. Geçtiğimiz günlerde yeni videoyu yükleyen Rauf Bey, Roslav'ın canlı yayınını trolleyerek Roslav'ın son kalan oyun zevkini bozmayı başardı. Roslav'ın Minecraft'ı bırakmaması dileğiyle.
Ve son olarak CraftRise'ımızın saygıdeğer ağası Can Ağa, namı değer Cheeseboy, en son attığı sadece bir deney adlı videosunda önemli bir karar aldığını ve bütün videolarını gizlediğini duyurdu. Ve videosunda bir detay olarak bildirdiği, bir parantez içine alalım, her şey güzel olacak mesajı acaba gelecek hakkında güzel bir gelişme mi, yoksa Can Agamız tekrardan aramızdan ayrılıp bizlere veda mı edecek? CraftRise'ımızın hava durumundan herkese merhabalar. CraftRise'ın kurucu ekibinin gelen ve Rauf Bey'le YouTube'da aktarılan kurucu röportajının sıcak yenilik dalgaları hala beklentide olan oyuncularımızı kasıp kavurmakta. Gelmesinin en az üç ay sürecek olduklarına inandıkları yenilik sıcaklıkları için beklemede. CraftRise kurucu ekibinin yapmış olduğu moderatör alımlarından yeni alınan Aiterias ve Armut adlı moderatör. Evet, ben de sizin gibi şaşırdım. Adı Armut ve CraftRise Discord'una giriş yaptıktan altı saat sonra moderatör oldu. Acaba bu yeni alınan iki moderatör beklenilen yenilik, yenilik sıcaklıklarını karşılayabilecek mi? Aetrias getirilmesinde ön ayak olduğu birçok değişimle CraftRise'ımızın geleceğinde daha sıcak değişim günleri yaşayacağımızı bizlere duyurmuş bulunmakta. Ve şimdi ise spor bültenlerimizle karşınızdayız. CraftRise'ımızın ön ayak olduğu CraftRise Süper Ligimizde ise ilk haftaya girilmiş bulunmakta. İlk haftanın ilk maçı olan Dark Devils ve Peak Team maçında Dark Devils tarafı kendi evinde üç birlik bir skorla yoluna devam etmekte. Birinci haftanın ikinci maçı olan Tatex versus Dark Power maçında ise Tatex üç sıfırlık bir sonuç ile kendi evinde Dark Power'ı mağlup etmeyi başardı. Ve birinci haftanın ilk derbisi olan Zeus versus Cloudy maçında ise Cloudy tarafı deplasmanda olmasına rağmen üç sıfırlık bir sonuç ile galip bir şekilde kendi evine döndü. Geçtiğimiz saatlerde oynanmış olan Hyde Kingdom versus Bandits maçında ise Bandits tarafı üç sıfırlık bir galibiyetle yoluna devam etmekte. Spor analistlerimiz tarafından birinci haftanın bitmesi için kalan maçları Marianas versus Dragon Team maçı, Stakers versus V D R maçı çok rekabetli geçeceğini ve izleyicilerin şimdiden dört gözle maçları beklediğini söyledi. Bu haftalık bizlerden bu kadar. Ben sunucunuz Erkan P P. Bir dahaki haftaya görüşmek dileğimize. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.